Bilgisayar
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen bir dakika kadar bekliyorum. Hoş geldiniz hepiniz. Merhabalar. Sesimi rahat alıyor musunuz? Teşekkür ederim. Sesimi rahat alıyor musunuz arkadaşlar? Geri bildirim. Evet, mesajlar gecikmeli geliyor. O yüzden okuyorum şu anda. Sesle ilgili. Evet, tamam. Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu canlı yayını açmamın sebebi e, dünyada yaptığım hizmeti bir üst seviyeye daha taşıyarak e, bütün dünyada e, kristal yataklarla ilgili terapileri yaymayı seçiyorum. E, bu nasıl bir e, terapi çeşidi? E, kristal kuars e, taşlarla birlikte oluşturulan e, bir çeşit bütün yedi çakraya birden ve tali çakralar dediğimiz yan çakralara e, enerji aktarımı yaparak eş zamanlı ses frekansı ile meditatif bir halde e, kişiye uyguladığımız bir çeşit seans. Şimdi misyonumuz nedir? E, bu e, hizmeti, çakraların açılması, insanlığın frekanslarının yükseltilerek üst bilince, adem frekansına uyanmış olan bilinç ve e, bu dünyada e, tam anlamıyla kendini e, yaş- e, en iyi formunu yaşayacak şekilde e, hangi hizmette bulunabiliriz? Misyonumuz arkadaşlar burada insanlığa bu hizmeti sunarak doğal taşlarla doğanın bize sunduğu o yüksek frekansları gerek takı, gerek e, tütsüler şeklinde, gerek el, evimizdeki bir takım e, kullandığımız taşlardan oluşan objeler şeklinde bu ürünlerin de e, dahil olduğu e, kristal yatağın içerisinde ana terapi e, çeşidi olarak, alternatif tıp olarak düşünebilirsiniz bunu. Yer aldığı bir çeşit hizmet olacak bu. Burada e, kişi yatağa yattığı zaman geçmişindeki duygusal travmalarıyla, işte yaşadığı anılar bütününde e, çakralarını tıkayan, vücudunda duygu kaydı olmuş, hücrelerinde sıkışmış, kan hafızasında negatif kodlar olarak bilinçaltı hafızasında, yani bilinç dışı zihninde e, kodların bütünlüğüyle kendini kadersel örüntülerde tekrar tekrar aynı acıları yaşamaya yönelik formatladığı o frekans aralığını dönüştürmek. Tam olarak bu. Ve bunu bizler biliyorsunuz Ekin Esinci Akademi çatısı altında ben ve diğer terapistlerim, çalışan arkadaşlarımla birlikte bir gönül birlikteliğiyle Bütün insanlara gerek YouTube kanalımda gerek Instagram'da açtığımız canlı yayınlarla her yönden anlatmaya çalışıyoruz. Mevzu frekanslarımızın yükseltilerek üç B realitesinden beş B ve üstüne çıkmak. Yani gerçekten e, cennet alanımızı yaşadığımız, duygusal esenliğimizi elimize aldığımız, özgüvenimizi, özdeğerimizi, koşulsuz saf sevgimizi alıp verebildiğimiz, negatif duyguların, düşüncelerin, hislerin, dönencelerin, karmaların olmadığı dharma yaratımının içerisinde e, bir hayatı oluşturmak. Yani Yüce Yaradan'ın bizden zuhur ettiğini bildiğimiz e, ve o enel hak frekansı dediğimiz bu frekans aralığı içerisinde cennetteki orijinal halimizdeki ruh kayıtlarımızın D N A'sını bu bedende, ruh, beden, zihin programında açmaya yönelik bütün çalışmaları zaten yapıyorduk. Buna ek olarak en kısa, en kestirme, hiç travmalarla yüzleşmek zorunda kalmadan kişinin hatırlamadığı, travmatize olmuş olan anıları, orada hangi duygu kayıtlarını bedende, bedeninin herhangi bir organında ya da beyninde, nöron ağlarında tuttuysa bunların şifalanmasıyla ilgili bir hizmet arkadaşlar bu. Ee, aynı zamanda kristal yatak bu hizmeti bütün çakralara doğru enerjiyi göndererek doğadan gelmiş şifa kaynağı olarak yan çakralarımız dediğimiz eklemlerimizin olduğu yerlere, yani tali çakralara da bu enerjiyi göndererek kişinin frekans aralığının eşittir enel hak aden e, boyutundaki kendinin en iyi versiyonunu, o sonsuz huzuru, bolluğu, bereketi, rahat kafa, kafası rahatlamış, zihni rahatlamış, beyni dinlenmiş, ruhu özgürleşmiş, kendisinin e, en iyi versiyonunu yaşayan, bedeni buna entegre olmuş, oradaki orijinal kopyasına çevirmeye çalışıyoruz. Bütün dünyanın frekanslarının yükseltilmesinde bu çok önemli bir hizmettir ve kısa yoldan bir çeşit terapi şeklidir arkadaşlar. Şimdi e, vizyonumuz ve misyonumuz bu. Bunu bütün dünyaya yaymayı seçiyorum. E, şubeleşeceğiz arkadaşlar. Buradan da bir duyuru yapmış olayım. Bununla ilgilenen, dünyaya ve kendine katkı olmak isteyen, bu hizmeti yapmak isteyen arkadaşlarımız Esince Akademi çatı altı, altında e, buna bir değerin içerisinde artı bir sizlerin de sunduğu katkıyla değer oluşturacağız ve bütün dünyaya Allah nasip etsin bunu seçtim. Kolaylıkla e, bu hayattaki ya, yaşam amaçlarımdan, ruhumun amaçlarından biri zaten dünyadaki frekansları yükseltmek. Bunu en kolay nasıl e, oluşturabilirim? Manada e, bana gelen, e, bundan beş yıl önce başladığım doğal taşların satışıyla ilgili, bu hizmeti sunmayla ilgili oluşturduğum beş yıl önce e, yaratıcıyla yaptığım kontratı güncelleme e, meselesinde bunu daha fazla nasıl katkı olabilirim sorusuyla başladı ve bu şekilde evrildi. E, bir çeşit şubeleşme olacak arkadaşlar. Profesyonel bir ekip tarafından gerekli desteği sunularak e, franchising şirketiyle aylardır bunun toplantısını, altyapısını oluşturduk. Arkada işleyen müthiş bir ekip var. Hep birlikte bu hizmeti yapmayı seçiyorum. Kendini hatırlayan, bu hizmete gönüllü olan, bu çatıda biz bilinci içerisinde bütün dünyanın frekanslarının yükseltilmesi için E, hocam ben de varım, elimden geleni yapmak istiyorum diyen hangi arkadaşlarımız varsa bizim kapımızda, gönlümüzde açık arkadaşlar. E, çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdiden bütüne katkı olsun. Hadi bakalım, e, takım arkadaşlarımı, yaradımdaşlarımı bu gruba, bu ekibe bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.